Nükleer santral Çernobil olmayacak. Bugün burada ülkemizin içine sürüklenmek nükleer santraller hakkında eksik ve yanıltıcı bilgiler vererek ülkemiz insanlarını yanlış bilgilendirmektedirler. Yanıltıcı içerikte reklam verilmesi, Türk Bayrağı Kanunu'na, tüketicinin korunması hakkında kanuna ve ticari reklam ve haksız ticari uygulamalar yönetmeliğine aykırı davranış, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçu işlediği yönündeki suç duyurumuzu savcılığa veriyoruz. İvedilikle tedbiren reklam filminin gösteriminin durdurulmasını, belediye panolarında yer alan reklam afişinin yasaklanması ve mevcut afişlerin panolardan kaldırılmasını talep ediyoruz.
Yaşasın hayat!
Ee, avukatımız e, dilekçemizi vermek üzere içeri geçti biraz önce. Onu bekleyip buradan ayrılacağız. Ee, bu esnada da sloganlarımızla e, devam edebiliriz.